Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü Sünuhat'taki e, sellevha ayetimiz Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardi fekenneme katelen nâse cemi'an ve men ahyâhe fekenneme ahyen nâse cemi'an. Sadakallahu lezim. Bu ayetin çevresinde e, Sünuhat'taki manaları. Şimdi bu ayet-i kerime üzerinde hem adaleti mahzı hem adaleti izafiyi konuşmaya çalışıyoruz.
Hoş bulduk efendim.
Ama burada önemli bir çerçeve var. Özellikle birinci tur açısından e, burada e, adalet ve hukuk çerçevesi üzerinde bunu anlamaya çalışıyoruz. Burada da adaleti mahza ve adaleti izafinin üzerine inşa edildiği çok daha klasik manalar var. E, Mustafa Hocam içtihat olarak bunu koydu.
Evet.
E, bu içtihadın da aslında dayandığı e, külli kaideler var, temel prensipler var. E, İslam düşüncesinde bunlar ciddiye alınan kavramlar. Mesela bir hükmün mutlak olması, mukayyet olması, bir ifadenin, iddianın, yargının e, bir yere, bir şeye münhasır olmasıyla onun küllileştirilmesi, e, bir şeyin e, esasen ona dair hüküm verilmesiyle arizi, geçici hüküm verilmesi arasında çok ciddi farklar karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bu anlamda metinde de bahsedilen bu mutlaklık, mukayyetlik, ağamlık, haslık kavramları bize bu hem adalet ve hukukun nasıl anlaşılacağına dair nasıl bir çerçeve verir sizce? Değerli hocam buyurun. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Şimdi tabii bu kavramlar üzerinde e, çok fazla zamanında aslında şeyler yazılmış, yazılan çok şey var. E, yani içtihat derken, e, işte e, içtihat farklılıkları derken bu içtihat farklılıkları sözüyle e, bitirilmemiş. Yani bu nedir bu içtihat farklılıkları? Neyi, neye tekabül ediyor? Neleri kapsıyor? O hangi şeyleri kapsıyor? Hangi şeyleri kapsamıyor üzerinde e, kaynaklarda çok fazla e, yazılan e, şeyler var böyle bu, bu hususta. Özellikle bazı kitapların şerhlerinde bunlara e, e, rahatlıkla rastlayabiliyoruz. E, tabii genel olarak Ehl-i Sünnet'in e, bu konudaki Ehl-i Sünnet'in ana akımının e, bu konudaki yazdıkları e, bizim için e, düstur veya temel oluyor. Diğer şeylerde çünkü bir tarafkirlikle hani yazılma sözü harici kaynaklarına baktığımızda ya da Şii kaynaklarına baktığımızda burada tarafkirlikler e, görüyoruz. Bu tarafkirlikler üzerinden e, yazılıyor. Şii kaynakları Zübeyir'i e, ya da Talha'yı Cemel vakasında Hazreti Ali'ye karşı o savaşta yer alanları, e, şeyde Hazreti Ayşe validemiz de dahil olmak üzere çok ağır bir şekilde yani din dışına itiyorlar. Çünkü e, orada Hazreti Ali'nin e, hilafetinin ya da imametinin nas ile sabit olduğu, yani Hazreti Peygamber'in Gadir Hum'daki açıklamasının vahiy eseri olduğu ve nas olduğu ve orada hilafet ve imametin e, tazammun ettirdiği konusunda bir inanç var. Zaten Şiiliğin ana temel, yani imamet inancı, e, masum imamlar inancı oradan geliyor. Zaten oraya dayanıyor. O temele dayanarak ediyorlar. Onlara e, bakarsanız e, bunlar Allah'ın emrine karşı gelmiş. E, Hazreti Ali e, nasıl Hazreti Peygamber Allah tarafından seçildiyse, e, hani Hazreti Musa için e, e, Taha suresinde geçiyor ya, yani enehtertuke festemi' lima yuha. Yani sana vahyedileni işit, dinle. E, çünkü ben seni seçtim diyor. E, burada Hazreti Ali'nin de Hazreti Peygamber'in ihbarı mutlakıyla, mutlak ihbarıyla, Muhbir Sadık'ın mutlak ihbarıyla Hazreti Ali ve daha sonraki on iki imamın e, şey edildiği, tayin edildiğine inandıkları için orada farklı bir inanç e, ortaya çıkıyor. Çok farklı bir inanç manzumesiyle karşı karşıya. E, ama diğer taraftan baktığımızda e, yani o Şiiliğin o ana inancından ayrılarak bakıyoruz. Yani biz diyoruz ki Ehl-i Sünnet'in ana temel e, şeyinde hilafet e, ümmetin maslahatına hilafet olacaktır ama maslahatına mahsus bir husustur. Akideye taalluk eden bir husus değildir. Akidenin te, yani Hazreti Ömer'in hilafeti akideyle açıklanmaz. Hazreti e, Ebu Bekir ve Hazreti Ömer ümmetin büyüklerinin icmaıyla halife olmuşlardır. Ama mesela Hazreti Ebu Bekir'e biat etmeyen Hazreti Fatıma validemiz e, ya da e, Ensar'ın büyüklerinden Sa'd bin Ubade hakkında ne denir? Kaynaklarda bir şey söylenmez. Büyüklerimiz bu konuda bir şey söylemez. Onların kendi içtihadıdır derler. O konuda herhangi bir taan getirmezler. Çünkü akideye taalluk eden bir husus değildir. Buradan bakarsak, yani akideye taalluk eden bir husus değil. Dolayısıyla E, halifelerin seçimi ümmetin icmaına, ümmetin reyine bırakılmış. Kimine? Ha, bunların faziletli olması falan meselesi de ayrı bir mesele. O Hazreti Peygamber'e olan yakınlıkları münasebetiyle e, hizmetleri vesaire münasebetleriyle olur. Hazreti Resul-i Ekrem'in övgüsüne mazhar olmaları hasebiyle bunların bir mertebeleri vardır. E, Hulefai Raşid'in mertebeleri vardır. Şimdi e, buna baktığımızda e, gele Cemel vakasında yani evet içtihat farkı var ama orada haklı ve haksız e, meseleleri de var. Zaman zaman e, Ehl-i sünnet hocaları, müteahhirin hocaları diyor, mütekaddimin değil. Bu konuları konuşmayalım. Her ikisi de şeydi falan demişler. Haklı oldukları yönler çok. Çünkü zaman zaman Rafiziliğe doğru meyil olmuştur bu konularla uğraşmalardan dolayı. Ya Rafiziliğe meyil etmişler ya da başka şeylerle e, şeyler gibi Yezidilerin e, daha önce e, işte kendi e, kurucuları olan Adi bin Misafir'in Emevi soyundan olması hasebiyle Nasıba mezhebine, yani Yezidçi bir çizgiye kaymaları, bir çizgiyi benimsemeleri Yezidi toplumu sonradan İslam'dan ayrıldı onlar. Daha önce Hanbeli mezhebine bağlı e, Şia karşıtı bir tarikat onlar. Şimdi e, dolayısıyla burada hani böyle bir duruma doğru kaymalar söz konusudur. Ama ortada hani bir mesele var ki Hazreti Osman'ın seçimiyle Hazreti Ali'nin seçimi arasında Abdurrahman bin Avf'ın Hazreti Ali'nin elini tutması sonucunda, Hazreti Osman'ın elini tutması sonucunda e, Hazreti Osman e, halife oldu orada. Orada altı kişi, yedi kişinin, yedi kişinin olduğu e, ortamda Hazreti Osman halife oldu. Ondan sonraki süreçte başlayan bir süreç oldu. O adaleti mahza meselesi Bediüzzaman'ın açıkladığı e, adaleti mahza ve adaleti izafi meselesini oradan itibaren hani e, getirirsek orada e, Hazreti Ali e, mutlak anlamda adaleti ve doğruluğu e, önceledi. Yani belli şey. Maslahattan ziyade burada biraz adalet izafi biraz maslahat gibi. Hani ümmetin bazı maslahatları açısından e, belki baktığımızda Hazreti Ali'nin yaptığı adaletten doğru ama siyaseten belki biraz e, o dönemde farklı olarak değerlendirilebilir. Mesela Hazreti Ali'nin kardeşi ağabeyi Hazreti Ali'ye geliyor. Çok fakir durumda. Akil e, Hazreti Ali'den borçlarının ödenmesi konusunda yardım istiyor. Belki o şekilde Hazreti Ali Beytülmal'den para verebilecek durumda da değil. Yani e, orada Hazreti Ali vermem diyor.
Ve bunun buna kızarak gidip Muaviye'nin safına geçiyor mesela. Ağabeyi Muaviye'nin safında yer alıyor. Muaviye borçlarını ödüyor. Muaviye bin Ebi Süfyan'a gidiyor. Muaviye bin Ebi Süfyan onun borçlarını ödüyor. Sıffin Savaşı'nda kardeşinin karşısında yer alıyor Akil. Vesaire. Şimdi hani e, bu bakımdan e, e, eğer bakılırsa e, şeyin yani Emevilerin siyaset öncelikli. Çünkü siyasette adalet, Hazreti Ali adalet öncelikli hareket etti. Orada Hazreti Ali. Yani adalet budur, hüküm budur, bu hüküm değişmez dedi. Bu hüküm, bu hüküm şey etmez dedi. Haşa Hazreti Ali şeyler gibi böyle birebir eşlemeci, literal okuma üzerinden gitmedi. O başka bir şey. Hani haricilerin getirdiği şey ise farklı. E, hariciler ayeti literal okuyorlar. E, tahkim ayetini. Onun üzerinden sen nasıl hakem? Bu sefer Hazreti Ali'yi adaletten sapmakla, e, Allah'ın hükmünden daha doğrusu bu anlamda sapmakla suçladılar. Yani bu konuda Hazreti Peygamber döneminde bile bu tür e, sapmalar yaşandı. Zülhüveysira Huneyn'den sonra ganimet dağıtılırken Hazreti Peygamber'in yanına geliyor, diyor ki ey Allah'ın Resulü, görüyorum ki burada adaleti gözetmediğini görüyorum diyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki ben adil olmasam kim adil olacak? Ve Hazreti Peygamber diyor ki bunun neslinden şerli insanlar çıkacak. Gerçekten çocukları haricilerin liderleri oldular onun. Şimdi e, bu bakımdan böyle bir hani öyle bir damar da hani o dönemde geldi. Adaleti mutlakayı ve adaleti izafiyi koruma açısından hani e, işte e, cüz'inin külliye şey edilmesi, feda edilmesi vesaire meselesi. Bir yandan ama ayet-i kerime var. Ne diyor? Bir nefsi haksız yere öldüren ne olur? E, bir gayri nefsin ev fesadın. Fesat dışında, fesat çıkarma dışında fil erdi fekenneme katelen nase cemiyan. Kim bir insanı da hayatını kurtarırsa o bütün insanlığın hayatını kurtarmış gibi olur. E, Maide suresinde geçen bu e, ayet-i kerime. Şimdi dolayısıyla burada orta yolu nasıl o zaman tercih edeceğiz? Mesele bu. Evet, mukayyet bazen şartlar vardır. Mesela bu mukayyet şartlardan bir tanesi de müellefi kulüp meselesi. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ama Hazreti Ömer ne yaptı? Hazreti Ömer müellefi kulübü kaldırdı. Uygulamadan kaldırdı. Uygulamadan kaldırması mutlak anlamda kaldırması anlamına gelmiyor. Bunun uygulamasına mukayyet olduğunu gösteriyor.
Yani bu anlamda böyle bir durum. Ya da Biat-ı Rıdvan ağacı, Hazreti Peygamber'den kalan o e, Hudeybiye'de biat yapılan ağacı. Mesela işte burada belli bir şekilde bundan sonra işte bu ağaç etrafında insanlar dönmeyi bir ibadet haline getirirler diye gene Hazreti Ömer ne yapıyor? O ağacı kaldırıyor, e, kestiriyor. Daha başka mesela bir e, şey de söz konusu. Necran Hristiyanları dokuzuncu yılda Hazreti Peygamber'in yanına geliyorlar. Aleyhisselam'ın. Hazreti Peygamber onların Müslüman olmalarını, İslam'a gelmelerini arzuluyorlar ama onlar kabul etmiyorlar. Hazreti Peygamber de onlara Aleyhisselatü Vesselam da bir şey yazıyor. Ahitname yazıyor. Fakat Hazreti Ömer döneminde şartlar değişiyor. Hazreti Ömer o Necran Hristiyanlarını alıyor oradan Basra taraflarına gönderiyor. Yani bu Hazreti Peygamber'in Hazreti Peygamber'in uygulamasına ya da Hazreti Peygamber'in verdiği ahitnameye muhalefet değil. Burada başka, yani bazı şeylerin mukayyet olması, e, e, mukayyet olmasını göstermesi açısından.
Evet.
A, diğer, hani,
Müfit Hocam, şimdi bunun açılımını ikinci turda biraz daha yapacağız.
tamam, tamam.
Var. Oradan devam edelim. Çok teşekkürler.
Bir, bir cümle daha söyleyeyim bu şeylere kadar. Hani Emeviler dönemindeki bazı uygulamalar, daha sonra bazı siyasi uygulamalar, siyaseten katil meselesine kadar bazı şeyler getiriliyor. O konuyu ikinci bölümde e, gireceğim.
Çok ben Müfit Hocam'a son e, sözü verirken aslında bu örnekleri belki daha çok duymak istiyoruz. Çünkü bu e, prototip ve sosyal prototipler veya e, kişilerin profilleri açısından Kur'an-ı Kerim böyle bir e, ne bize sunuyor. Bediüzzaman da burada onların tarihi, sosyolojik, belki bireysel olarak e, bizim bugün yakalamamız gereken manalarını aslında işaret ediyor. Bir e, Kur'an'daki vurguyu, bir ayet-i kerimedeki vurguyu, belki İslam toplumundaki örneği anlamamız için bu bağlamları doğru bir şekilde yerine oturtabilirsek aslında biz e, adalet bir anlamda nasıl olduğunu, nereye yerleşeceğini de anlamaya başlamış olabiliriz. Bu çerçevede sosyolojik bir e, çerçeveyi siz nasıl görürsünüz Müfit Hocam? on dakika içerisinde inşallah. Hocam.
Şimdi e, Bediüzzaman burada ayet-i kerime üzerinden e, ve, e, ve ayet-i kerimeye dayalı kavramlar üzerinden aslında bir e, düşünme metodu veriyor e, Bediüzzaman. E, bir hem ufuk açıyor hem de bir düşünme metodu veriyor Bediüzzaman. E, Bediüzzaman'ın bu eserleri bu düşünme metodunu vermeye matuf e, e, konular. E, şimdi tabii bu burada hani ayet-i kerimede de geçtiği üzere yani e, bir kişiyi öldüren e, şu kadar e, bütün kainatı öldürmüş olur, bütün dünyayı, insanlığı öldürmüş olur vesaire. Yani cüziden külliye gelme, yani fertten külliye gelme e, olayı söz konusu. Bu e, üstadın zaten der, e, diyor ya, öyle bir e, zaman olur ki bir kelime bir orduyu batırır, bir gülle otuz milyonun mahvına sebebiyet verir. İşte bu e, tanımlama son derece önemli. E, biraz önce de belirli şahsiyetlerin e, üzerinden işte Romalı Neron'dan tutun, e, diğer e, Moğollardan tutalım da Cengiz Han'ın bir e, tavrının ne, e, Cengiz Han'ın istilasının nelere sebebiyet verdiği veya diğer başka şahsiyetlerin kilit olarak belli şahsiyetlerin bütün insanlığa e, kapsayacak ya da insanlığın birçoğunu kapsayacak şekilde büyük hadiselere sebebiyet vermesi e, açısından da hani düşünülebilir ki tarihte de biraz böyle bir hani e, durum e, söz konusu olmuştur. Mesela e, bunun en önemli örneği Hazreti Osman'ın evinde katledilmesi. Yani Hazreti Osman'ı katledenler ne için e, bunu? İşte Hazreti Osman adaletten udul etti, e, zalim e, şeyler atadı, valiler atadı, e, işleri bozdu. Hazreti Osman bunların müsebbibidir. İşte Said bin Ebi Serh'ten tutalım, işte Muaviye bin Ebi Süfyan'dan tutalım, Amr bin As'tan tutalım vesaire. Yani Hazreti Osman'ın getirdiği valiler e, kötülükler yapıyor. Bu kötülüklerin e, ana sebebi de şeyler. Ana sebebi de ha, e, Hazreti Osman. Hazreti Osman'ı ortadan kaldırırsak biz bu kötülükleri def etmiş oluruz diye e, hareket ettiler. Ama Hazreti Osman'ın katliyle bugüne kadar gelen o Sünni Şii meselesinden tutun ümmetin bölünmesi bu, bu anlamda. Yani Kerbela vakasına gelen sürecin başlangıcını da o teşkil etti. Hazreti Osman'ın katli Kerbela vakasıyla sonuçlandı. Ve bunların toplamının getirdiği hadiseler günümüzde de yankılarını sürdürüyor. İslam alemindeki büyük bölünmenin, asıl büyük bölünmenin ana sebebi oldu. Yani bir olay nelere yol açtığı e, ortada. Yani bütün bir külli etkiliyor. Bütün bir külli etkileyen bir hadise olarak Hazreti Ali'yi katlederken de İbn Abdurrahman bin Mülcem veya işte onu destekleyen hariciler neydi? Fitneyi oluşturan kimler var? Üç kişi var. Biz bir üç kişiyi kaldırırsak Amr bin As, Muaviye bin Ebi Süfyan ve Hazreti Ali'yi ortadan kaldırırsak e, bu fitneyi bertaraf etmiş oluruz dediler. Ama Hazreti Ali'yi katlederek ne yaptılar? Fitne ateşini çok daha fazla alevlendirdiler. Kerbela'ya kadar gelen süreci e, getirdi. Ondan sonra Harre vakası ve bir de şey işte e, Abdullah bin Zübeyir e, vakasına kadar giden olaylar zincirini getiren bir şey. Demek ki bir şahsiyetin bir kararı, bir hatası bazen bütün bir tarihi, bazen insanlığı bütün bir tarih boyunca, hani İslam alemini mesela bütün bir tarih boyunca etkileyen hadiseler e, zinciriyle karşı karşıya kaldı bazen. Hani bazı şeyler olur ki e, bazı şahsiyetler mesela ikinci Beyazıt e, yerine Cem olsaydı ne olurdu? Bu hep tartışılmıştı. İkinci Beyazıt sefere çıkmadı. Belli konularda pasif davrandı. Onun pasif davranmasının sonucunda, seferlere çıkmaması sonucunda e, birçok otuz yıllık bir büyük bir kayıp. Safevi Devleti yükseldi. Bir Safevi Devleti yükseldi. O arada Endülüs tamamen kaybedildi. E, ondan sonra e, Venedik'e karşı e, fırsatlar kaçırıldı. Osmanlı Venedik'le uğraşma konusunda işte Otranto'ya bile Osmanlı kendi askerini çıkarmışken e, geriye dönüşler e, söz konusu oldu vesaire. Şimdi bunlar hep böyle e, bu şekilde e, izah e, şey izah edilebilir. Bediüzzaman'ın da burada üzerinde durmak istediği bu. Bunlar bu, bu ve bir de aynı zamanda Bediüzzaman ne diyor? E, şeyle yani kudretle bunu açıklıyor. Yani kainatı e, kainatın e, küllisini yaratamayan şeyini de cüzisini de şey edemez. Yani bir ferdi şey edemez. Çünkü kül ve cüz birbirine bağlantılıdır. Birbirinden aslında layetecezzadır. Yani vahdet ilkesine. Vahdet ve birlik ilkesine. Hani biraz vahdet-i vücut şeyi de e, e, ekolü de tasavvuftaki bu şeyle bu izahlar üzerinden yürür. Vahdet-i vücut derken de zaten vahdet-i vücut tek bir e, açıklamadan e, bu ekolün tek bir izahtan oluşmuyor. Yani vahdet-i vücut e, şeyine, ekolüne mensup olanların da mertebeleri var zaman içerisinde. Bu batıniliğe ya da hulul ve ittihat inancına da kayabiliyor bazen. E, e, tevhid inancı içerisinde de kalabiliyor. E, böyle bir e, durum hani e, bu anlamda böyle söz konusu. Tarihteki bu tür şeylerin yani insanların belli bir dönüşümlerde vesaire bulunması, mesela Moğollar çok büyük yıkımlara sebebiyet verdiler. İnşa edici değiller.
Ama ama bunların torunlarından bazıları ne yaptılar? İşte Uluğ Bey Semerkant'ta e, rasathaneler falan kurdu. O bakımdan o ilmin gelişmesine hizmet etti. E, diğer torunlar da e, Hindistan'da Tac Mahal'i yaptı. Bazen oradan öyle şerden hayır çıkar, hayırdan şer çıkabiliyor bazen. Yani bazen birbirinden e, çıkabiliyorlar. Zaman içerisinde bir şeylere dönüşebiliyorlar. Moğollar çok çok büyük tahribat yaptılar. O dönemde Moğollar tamamen yıkıcıydı. İnşa edici değillerdi ama sonra çıkan Altın Ordu Devleti neredeyse Rus, Rusya'yı tamamen yutacaktı İslam adına. Altın Ordu Devleti Timur yıkıncaya kadar. Yani bu şeyler zaman içeri, zaman zaman bunlar çok yıkıcı etkiler de oluşturabiliyor da. Amerika'yı kuranlar mesela kimlerdi? Ee, Avrupa'nın kaçkınlarıydı, kanun kaçaklarıydı, macera perestleriydi. E ama şu anda Amerika dünyaya adeta nizam veriyor dünyaya. Hani bu nizam vermesi ne kadar kabul edilir o ayrı bir mesele de. Ama fiili olarak nizam veriyor. Yani bir şey oluşturuyor. Zaman zaman sarkaç o taraflara o taraflara kayabilir. Ama bazı şahsiyetler vardır ki yani dünyaya felaket getirmişlerdi. Stalin'in mesela milyonlarca insanı, Polonyalıları katlettiği, e, Müslümanları katlettiği, herkesi sürgün ettiği vesaire vesaire çok fazla büyük şeylere sebebiyet verdi. E, büyük katliamlara, e, büyük zulümlere, çok büyük katliamlara, soykırımlara, Mao gibi şahsiyetlerin mesela. Yani veya bazı şahsiyetler vardır ki kendi ülkelerine yıkım getirmişlerdir ve bu yıkımı devam eder. Bir, e, e, Arnavutluk'ta Enver Hoca düşünelim. Yani şu anda Arnavutluğa gittiğimiz zaman Arnavutların birçoğu lanet eder ona. Ülkemizi perişan etti, bizleri mahvetti, yıllarımızı perişan etti falan derler. Yani kötü bir çığır e, açmış olduğunu görüyoruz. Ve bu bazen bazı şeyler, hadiseler ve bazı fertlerin e, icraatları yüzyılları etkileyebiliyor. Yani bu şekilde e, olabiliyor. Bu adalet konusunda, adalet mahsa veya adalet şey konusunda da gelirsek, biz bazı yorumlarda bulunurken e, bu yorumları böyle birebir eşleme üzerinden a, alamayabiliriz. Mesela e, bazıları diyorlar ki Hazreti Osman'ın e, katilinin bulunması konusundaki ısrarlarında Talha ve Zübeyir'in bulunup bunların kısas edilmeleri konusunda Talha ve Zübeyir ve Hazreti Ayşe haklıydı. Kesinlikle haklılardı itirazlarında. Ama bunu savaşa dönüştürmeleri haksız diyorlar.
Yani burada ayırıyorlar. Yani bu taleple, bu talep çünkü koskoca halife evinde e, yani bugünkü tabirle linç edilmiş. Şehit edilmiş. Linç edilerek şehit edilmiş koca halife. Evi kuşatılarak, uzun süre kuşatılarak vesaire. Böyle bir hadisenin faillerinin bulunup cezalandırılması lazım. Yani bu konuda Talha ve Zübeyir ve diğerlerinin itirazı haklıydı. Hani ya da bunlar Hazret, bunlar da Hazreti Osman'a bu konularda aslında muhalefet ediyorlar. Bunlar da Hazreti Osman'ın yani tayinlerine, valiliklerin, o valilerin icraatlarına ama Hazreti Osman'ın katline razı değiller. Mesele bu. Razı değillerdi. Yani bu diyorlardı ki onlar, bu onun katledilmesini tazammun ettirmez. Bu bambaşka bir şey. Katiller bulunmalı diyorlar. Ama bunu ayrıca savaşa dönüştürmeleri ayrıca bir haksızlıktı diyorlar. Yani bu şekilde hadisi konuları birbirinden ayırarak e, bu meseleler üzerinden yorum yapan ulema var.
Hı.
Bir kısım kelamcılar, bir kısım diğer bu konular üzerinde yazan tarihte, İslam tarihinde, hani ehl-i sünnet içerisinde diyorum. Yoksa hani şey içerisinde, Ravafız tayfesi içerisinde vesaire değil. E, bu şekilde ele alma konusunda cüz'i ve külli meselelerinde de biraz bu karşımıza çıkıyor bu, e, Bugünkü hadiseler.
Evet. ifadesiyle Müfit Hocam, bugünkü ifadesiyle toptancı bir yargılama, böyle bütün bütün görme manasında değil, yeri neresiyse son şeyler.
Evet. Mesela e, şu Osmanlı padişahları, Osmanlı padişahları mesela dendi ki kardeş katli meselesi. Kardeş katli meselesi elbette hani kabul edilecek bir husus değil. Yani bu çok tartışılmış. Ee, Osmanlı bir kısım kaynaklarında da böyle dokundururlar inceden inceye. Peçevi tarihine bakarsak inceden inceye, yani e, üçüncü Murad'ın beş kardeşini, onun oğlu beşinci Mehmet'in on dokuz kardeşini katlettirmesi, hatta zaten o on dokuz kardeş meselesinden sonra artık müdahale ediyorlar, olmaz mı diyorlar.
Hmm.
Kimseyi katledemezsiniz diyorlar.
Evet.
Sultan birinci Ahmet de ne usulünü getiriyor?
Ekber.
Ekber evlat. Ekber evlat usulünü getiriyor. Yani artık kardeş katline son verilmeye.
Evet.
Orada da başka mazurlar çıkıyor. Bu sefer hareme hapsedilmeleri falan e, sancağa çıkmıyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi e, burada efendim
Son şeyi alalım hocam. Zaman açısından son cümlemizi inşallah.
evet evet son son birkaç cümleyle hani orada da hani bir taraftan bu var ama bir taraftan Osmanlı fetihleri vesaire, yani Kanuni Sultan Süleyman iki oğlunu bertaraf etmiş. Sultan Mustafa ile Bayezid'i.
Evet.
Yani bu bakımdan şeydir. Ama diğer taraftan Zigetvar da seferde at sırtında vefat etti. Şimdi hani iki veçesi oluyor bazen. Fatih Sultan Mehmet'in de mesela kardeşini işte şey etmesi konusu bazı Osmanlı kroniklerinde Aşık Paşazade dahil olmak üzere yer alıyor. Ama bir taraftan İstanbul Fatihi vesaire vesaire. Yani bu şeyi tek taraflı olarak almamak lazım.
Evet.
Külli olarak öyle alıp e, külli olarak alıp toptancı da yaklaşmamak lazım.
Evet. Evet.
Yani bazen bir kişinin bir cinayeti bütün yaptıklarının cinayet olduğunu göstermeyebilir. Onların o yaptıklarını da tabii şey etmez yani.
Evet.
Nedir? E, on, meşrulaştırmaz. O ayrı bir tartışma konusu. Hani kardeş katli falan meseleleri üzerinde çok duruluyor. O ayrı bir tartışma konusu. Fakat bir de bu veçeleri de var hadiselerin. Bunları bu şekilde e, e, ele almak gerektiğini düşünüyorum.
Ele almak.